Herkese yeniden selamlar arkadaşlar. Call of Duty Warzone Mobile hakkında bilgi isteyenler vardı. Tabii ki biz bu bilgileri arkadaşlar geliştirici bir yerde açıklamadığı sürece veya bir sızıntı olmadığı sürece sizlere veremiyoruz. Ama bugün geliştiricinin kendisi Call of Duty Warzone Mobile hakkında bazı bilgiler paylaştı arkadaşlar. Şimdi bu bilgileri sizlere söyleyeceğim. Eğer bu bilgileri metin olarak okumak isterseniz web sitemde paylaştım. Web sitemin linkini açıklamalara koyacağım. Oradan sizler gelip sitemde isterseniz detaylı bir şekilde okuyabilirsiniz. Öncelikle ekranlarınızda görmüş olduğunuz üzere arkadaşlar Call of Duty Warzone Mobile olarak adlandırmamışlar. Alfa aşamasında olduğu için bunu bir proje olarak isimlendirmişler. İsmi de Project Aurora olmuş arkadaşlar. Yani Call of Duty Project Aurora olmuş arkadaşlar. Warzone Mobile değil ama şunu unutmayın arkadaşlar. Tam sürümü çıktığında tabii ki ismini Warzone Mobile olarak değiştirecekler. Zaten önceden de öyle duyurmuşlardı. Şimdi Project Aurora ismini niye vermişlerdir? Muhtemelen arkadaşlar marka ismi olan Call of Duty Warzone Mobile biliyorsunuz. Yani bir marka ismi olmuş artık. O marka ismine zarar vermemek içindir büyük ölçüde. Çünkü bu bir proje aşamasında, alfa aşamasında herhangi bir sorun olursa biz doğrudan Call of Duty Warzone Mobile, Call of Duty Warzone markasına, ismine zarar vermeyelim diye düşünmüş olabilirler arkadaşlar. Her neyse. Şimdi arkadaşlar ben size burada bazı şeyleri okuyacağım. Call of Duty Warzone Mobile geliştirme aşamasından bazı soru ve cevaplar diye sizlere burada soru ve cevapları, geliştiricinin yayınlamış olduğu soru ve cevapları sizlere okuyacağım. Ama detaylı okumak isteyenler açıklamaları linkini koyacağım. Oradan metin belgesi olarak böyle aynı benim okuduğum gibi okuyabilirsiniz. Şimdi geliştiricinin yapmış olduğu açıklamalarda yeni mobil başlığımızın kod adı olan Project Aurora ile misyonumuz hızlı, tempolu, kesin ve yüksek kaliteli Battle Royale aksiyon deneyimiyle dünyanın dört bir yanındaki arkadaşları, aileleri, insanları çeşitli oyunculardan oluşan küresel bir toplulukta bir araya getirmektir. Bu oynamak için yepyeni bir yol sunar sizlere demiş. Aurora projesi hakkında Reddit'in derinliklerinde veya YouTube'daki spekülasyonlar aracılığıyla fısıltılar duymuş olabilirsiniz. Burada arkadaşlar fısıltılardan kastı böyle dedikodulardan bahsediyor herhalde. Yani YouTube'da falan dedikodular bir sürü çıkmış olabilir. Bu arada Project Aurora ismi, Aurora bildiğiniz, yanılmıyorsam benim bildiğim kuzey ışıkları arkadaşlar. O kutuplarda çıkan gökyüzünde yeşil yeşil ışıklar var ya, o herhalde Aurora. Niye böyle koymuşlar bilmiyorum.
Geliştirici demiş ki ancak henüz resmi olarak bir şey açıklamadık. Oyun hala geliştirme aşamasında ve Project Aurora Closed Alpha'da, yani kapalı alfadaki ilk oyun testimizin ortasındayız demiş. Yani kapalı alfada şu anda oyun test ediliyor ve ortalarına gelmişler arkadaşlar. Kapalı alfanın boyutu sınırlıdır ve onunla birlikte yeni özellikler çevrim içi hale geldikçe ayarlama, stres testi eşleşmeleri, hataları tespit edip düzeltmenin yanı sıra oyunun tüm yönleriyle ilgili geri bildirim ve içgörü toplamaya başlamak istiyoruz diye açıklama gelmiş. Kapalı alfa katılımcıları ayrıntıları herkese açık olarak paylaşmayacak demiş. Çünkü kapalı alfaya alınan oyuncular sözleşme yapılıyor biliyorsunuz bunlarla arkadaşlar. Bu bilgilerin sızdırılmaması, dışarıya aktarılmaması, görüntülerin yayınlanmaması için kapalı alfaya seçtikleri kişiye sözleşme imzalatıyorlar. O şekilde alıyorlar şu anda. Herkese almıyorlar. Yani bir duyuru gelmedi. Biz kapalı alfaya oyuncu alacağız, gelin girin diye bir şey gelmedi arkadaşlar. Muhtemelen tester, yani tester dediğimiz o insanlar kimler, nasıl seçiyorlar bilmiyorum ama onları alıyorlar arkadaşlar. Ancak güncellemeleri burada yayınlamaya başlayacağız. Geliştirme arttıkça gönderilerin sıklığı da artacaktır. Şimdilik burada paylaşabileceğimiz her şey şunlardır demiş. Soru. Project Aurora yani Warzone Mobile Alpha'da oynamak için kaydolabilir miyim diye soru. Cevap ise hayır. Kapalı alfa doğrudan davet yoluyla yalnızca sınırlı sayıda katılımcıya açıktır. Davet yoluyla kendi davet ettikleri arkadaşlar. Birilerinin bir yerden form doldurarak katıldığı bir şey değil bu. Bununla birlikte geliştirme aşamalarına ulaştıkça kapalı alfa aşaması boyunca ve ötesinde bazı şeyleri açacağız ve daha fazla oyuncu ekleyeceğiz demiş arkadaşlar. Bu gönderiler aracılığıyla veya oyunun resmi duyurusuyla ilgili gelecekteki iletişimler aracılığıyla bununla ilgili haberlere dikkat edin demiş. Yani ileride bir duyuru yaparsak kapalı alfaya alacağız diye bu haberleri takip edin demiş. Soru. Neden kapalı alfa ve tüm oyunculara açık değil? Yani niye kapalı demiş. Cevap. Project Aurora hala geliştirme aşamasında olduğundan bu aşamada hedeflerimize ulaşmamıza yardımcı olmak için yalnızca az sayıda katılımcıya ihtiyacımız var. O kadar yüksek katılımcıya ihtiyacımız yok demiş. Soru. Project Aurora ne zaman herkesin kullanımına sunulacak diye soru gelmiş. Cevap ise bize güvenin, bu heyecan verici deneyimi dünyanın dört bir yanındaki mobil oyunculara sunmaktan daha fazla heyecan duyamazdık. Ancak henüz adını bile resmi olarak açıklamadık ve şu anda paylaşacak bir çıkış tarihimiz yok. Çıkış tarihi yokmuş. O zamana kadar birçok güncellememiz ve paylaşmamız olacak ve kesinleştiğinde çıkış tarihini de heyecanla paylaşacağız demiş arkadaşlar cevapta. Soru. Kapalı alfa ile ilgili yardıma ihtiyacım olursa nereye gideyim demiş. Bu muhtemelen arkadaşlar oyundakileri ilgilendiriyor. Yani kapalı alfadakileri. Kapalı alfa sırasında teknik destek sınırlı olacak ancak geri bildirim sağlamak için oyun içi kanallarımız var ve oyuncuları bilinen sorunlar, düzeltmeler ve daha fazlası hakkında bilgilendirmek için düzenli olarak oyun içi yamalar ve güncellemeler yayınlıyoruz demiş. Soru. Kapalı alfadaki konumlar ve karakterler final sürümünde olacak mı? Yani tam sürüm çıktığında o karakterler olacak mı kapalı alfadaki? Cevap ise Aurora kapalı alfasında içeriği nihai değildir ve değişikliğe tabidir. Şu anda sadece oyunun büyük ölçekli Battle Royale oynanış mekaniklerini mobil cihazlarda test ediyoruz demiş. Ve geliyoruz soruya. Kapalı alfa zaten tam olarak optimize edilmiş mi? Yani kapalı alfada tam optimize var mı demek istemiş. Cevap ise hayır. Project Aurora Closed Alpha'nın amacı maçları stres testi yaparak performans ve aslına uygunluğu artırarak ve aktif geliştirme sırasında hataları bulup düzelterek oyunu optimize etmeye ve iyileştirmeye devam etmektir demiş cevapta. Bir soru daha gelmiş. Kapalı alfa oyununda olacak her şeyi yani kapalı alfa oyunda olacak her şeyi içeriyor mu? Cevap uzun bir atışta değil. Bu sadece elimizde olanın bir parçası. Project Aurora ile yolunuza çıkan tüm heyecan verici şeyler hakkında zamanı gelince sizleri bilgilendireceğiz. Detayı yok gene aslında. Kapalı alfa ilerlemesi son oyuna aktarılacak mı demiş. Yani kapalı alfada bir ilerleme sağladıysanız, seviye kastıysanız falan bunlar oyunun tam sürümünde olacak mı demiş. Cevap hayır. <clears throat> Bu kapalı alfa sırasında yapılan tüm veriler ve ilerleme sıfırlanacak ve herhangi bir zamanda silinebilir veya sıfırlanabilir. Tabii ki oyun bittiğinde ve dünya çapında kullanıma sunulduğunda tüm ilerleme kaydedilecektir demişler. Dünyanın dört bir yanındaki oyuncular için en iyi deneyimi yaratmak için çok çalışıyoruz ve bu yolculuğu sizinle paylaşabildiğimiz için heyecanlıyız. Bu nedenle ek güncellemeleri buradan takip etmeye devam edin demiş arkadaşlar. Ve Project Aurora ekranlarınızda da görmüş olduğunuz gibi artık şimdilik kapalı alfa ismi böyle arkadaşlar. İleride tam sürüm falan çıktığında veya resmi duyurusu yapıldığında Call of Duty Warzone Mobile olarak açıklanacaktır diyelim. Videomuzu da burada bitirelim arkadaşlar. Link açıklamalarda olacak. Gelip okumak isterseniz detaylı bir şekilde okuyabilirsiniz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.